Merhaba arkadaşlar, ben XYZ246810'dan Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, son hayatta kalma serisinde burada kalmıştık. O dostum yanıyorsun. Bana gelme, dikkat et. Allah, Allah söndü. Tamam. Şimdi ne yapalım? Önce bir kılıç yapmayı düşünüyorum çünkü onları öldürmem gerekebilir. Evet, bir tane de böyle yapalım. Aa, yetmedi. Bunu değil. Bir de bunu yaptık mı? Tamamdır. Şimdi gördüğünüz üzere acıktım. Bu kötü bir şey çünkü acıkmak iyi değil. Evet. Saldırıya uğruyorum şu an. Olamaz. Olamaz. Şimdi şu an ne yapacağım? Bu bölümde ne yapacağım? Bu bölümde yemek arayacağım biraz. Yani yemek önemli biliyorsunuz. Acıkmaya başladım. Evet, çok iyi oldu bu. Şimdi şuraya gideceğim. Aa, tavuk. Tavuklar. Evet. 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 İşte böyle. Şimdi onları çok öldürmek istemiyorum. Onlar yumurtlasın. Biz de sonra yumurtalarını alırız. Sonra güzel şeyler yaparız. Şimdi en kolay yemek şeyi bence şu an bizim için mantar. Çünkü mantarlar sağlıklı bildiğiniz üzere. Ve şu an bulabiliyoruz. Yani önemli olan da o zaten. Evet. Çok hoş bir görüntü. Fakat ölebiliriz. Ve gördüğünüz üzere acıktık. Evet, çok kötü oldu. Bu tavukları kesebilirim çünkü diğer tarafta tavuk var. Evet. Bana biraz kırmızı mantar lazım. Evet. Buldum, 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 buldum. Evet. Şimdi size çok güzel bir şey öğreteceğim. Bekleyin. Daha değil. Şunları da öldürdük mü? Tamam. Bunları. Evet. Küçük bir katliam.
Evet. Yapacak bir şey yok. Hayvanları seviyorum ama yapacak bir şey yok. Ben de açım yani. Evet. Resmen çok güzel oldu bu. Bildiğiniz doyacağız. Tavuk eti yiyeceğiz. Evet. Şimdi evimize gidelim. Ama evet, şunu da aldık mı? Şimdi şuradan nereye gidelim acaba? Evet, biraz kaybettim galiba ama o sırada mushroom da arıyorum. Evet, bu arada şunu da almadan geçmeyelim. Evet, XP de geldi. XP. Evet. Şimdi evimizi bulalım. Bakalım 16 tane. Oo, doyacağız. Şimdilik bu yeterli. Evet. Bu arada size çok güzel bir şey öğreteceğim. Çorba yapımı, mantar çorbası çok severim. Gerçek hayatta da, oyunda da. Şuradaki tavukları da öldürelim. Evimize gidelim. Evet. Öl dostum. Tamam. İşte öyle. İşte böyle. Tamam. Şimdi evimize... O, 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 olamaz. Olamaz. O, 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 o. Öleceğim. Öleceğim. Olamaz. Allah. Evet. Evimize uçuyoruz. Ve adeta. Allah. Allah. Uçuyoruz. Aslında ölmeyeceğim. Bunu bilen bilir. Yani Minecraft'ı bilenler bilir. Ölmeyeceğim ama yani 5 canım kalacak ve yavaş olacağım. O kötü olacak. Hemen şunları aldık mı? Evimizi kapayıp geri döneceğiz ve yemeklerimizi pişireceğiz. Bu bölüm yine hızlı ilerliyoruz gördüğünüz üzere. Yemek işi kolay değildir. Normalde çok uzun ve zaman ister. Ama ben hallettim. Evet. Evet.
Evet. Aynen böyle. Şunları şuraya koyalım. Şimdi size çok önemli bir şey öğreteceğim. Şimdi biraz odundan şöyle yapalım. Evet. Kase. Bowl. Bowl. İngilizcesi. Bu çok önemlidir. Yani pek önemli değil ama yine önemli. Gördüğünüz üzere bunu böyle koyunca, bunu buraya koyunca, bunu buraya koyunca mushroom stew oluyor. Muş. Evet. Mantar çorbası. Şimdi bunu bir içelim. Oh, mis. Şimdi bir daha yapalım. Evet, aynı kaseyi kullanabiliyoruz. Aynen böyle. Evet. Tavuk. Tavuk. Evet. Çok hızlı bir bölüm daha karşınızdaydı. Bir de önemli bir aşama olacak yakında. Tavuk çiftliği yapacağım ama bunu daha önce gördüğünüzü düşünmüyorum. Çok önemli bir sistem kullanacağım. Mükemmel olacak. Neyse. Bu yakında bir bölümde olabilir. Bilmiyorum. Ama çok da hızlı ilerlemeyelim. Tabii siz öğreniyorsunuz şimdi. Ben de dikkatlice ilerliyorum. Umarım 1-2 bölüme ejderhaya ulaşacağız. Neyse arkadaşlar. Başka diyecek bir şeyim yok. Ben şimdi çok da koşmak istemiyorum. Çünkü acıkacağım koşarsam. Evet. Şuraya gireceğiz. Umarım. İlk demirimizi kazsak mı diye düşünürken Creeper, Allah. Evet. Bence saldırsak mı acaba?
Kendisi çok karizmatik duruyor ve patlamak üzere. Ve bir tane daha. Oo. Ve oh. Kalpten gidiyordum. Oh. Gunpowder. Gunpowder. Evet, çok önemli bir şey. Ne olduğunu yakında size söyleyeceğim. Şu kömürleri de aldık mı bence bu bölümlük yeter. Demir bulsaydık iyi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Kömür de iyidir. Kömür de çok önemli bir maden. Neyse. Evet. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaş. Ana, burada bir yer var. Ve burada da demir yok. Evet. Bir bölümün daha sonuna gelecekken bir maden daha çıktı. Oo, oo, oo. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Oo, evet. İlk demirimizi kazıyoruz arkadaşlar. Bu demirden demir kazma yapacağız ve çok önemli şeyler olacak. Bir sonraki bölümde acayip şeyler yapacağız. Resmen acayip olacak. Bu arada siz şu an görmüyor olabilirsiniz. Ben bunun için size bir şöyle bir torç şey yaptım, yapıyorum. Evet. Bir demir kazdık. Evet. Bu demiri de kazdık mı evimize gidip yatabiliriz. Evet. Evet. Mutlu mutlu. Bu arada torçları alalım. Çünkü lazım. Evet. Bu arada torç yapımını da size öğretmiş oldum. Anam. Anam. Oo, hemen evimize uçuyoruz. Evet. Uyuduğumuzda bölümümüz bitecektir. Allah. Vay. Çok heyecanlandım. Oy. Oy. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Ve 15 tane demirimiz oluyor. Bir sonraki bölümde olmuş olacak. Neyse, bu bölümü izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hep elmasınız, demiriniz, taşınız, kömürünüz, tahtanız, odunuz, sandığınız, crafting table'ınız, yatağınız, koyununuz, yününüz, her şeyiniz bol olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Vay!
Pislik. Çalmış. Yürü git lan. Hadi lan, hadi hadi hadi. <laughs>